Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rising World oynuyoruz ve yanımda gayipten gelen Samet var. Abi ruh gibi görünüyorsun ya.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Rising World multi olayına gireceğiz. Yeterli bir beğeni gelirse Samet'le birlikte bir 10-15 bölümlük serimiz olacak. Şato yapacağız değil mi Samet?
Aynen abi, saray yapacağız, şato yapacağız.
Evet arkadaşlar, olaya gireceğiz.
Ama
Baktım abi Samet oyunu almış, dedim ki gel kardeşim beraber bir şato yapalım seninle birlikte. Olaya gireceğiz arkadaşlar. Siz de beğenirseniz. Gerçi benim biliyorsunuz daha önce tek serim vardı. Cem'le de çekmiştik. Yalnız oyunda çok problem vardı arkadaşlar. O seri bayağı bir aksamıştı. Samet'ciğim oyuna güncelleme gelmiş. Gerçi sen yeni edindin oyunu ama oyuna yeni bir güncelleme gelmiş.
aynen abi.
Hatta birkaç tane güncelleme gelmiş. Biraz daha oynanabilir duruma gelmiş Samet'ciğim ve biz de seninle birlikte multi olayına akacağız abi. Hadi bakalım.
Abi sen camları al, ben şeyi alıyorum ya. Ben çatıyı tamamlayacağım.
Abi ben camları halledeyim o zaman. Şöyle şuraya bir cam yapacağız. Gerçi arkadaşlar bu geçici bir çalışma odası olacak. Tabii, abi bir saniye lan şeyle alalım.
Abi kazma kazma. Aynen kazmayla dal.
Aynen kazmayla alalım ya. Ya biz şimdi Minecraft mantığında ilerliyoruz ama yani bu oyunda odunları bile kazmayla daha hızlı alabiliyoruz abi. <laughs>
Aynen abi. Abi sen camları hallet, ben çatıyı halledeyim. Daha şatafatlı, daha çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar böyle. Binaydı, yapıydı, zindandı falan filan ama önce bir çalışma odası lazım bize. Ham madde depolayabileceğimiz.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Arkadaşlar beğenirseniz serinin devamı gelecek. Özellikle zaten benden Rising World'u bayağı bir isteyen arkadaş vardı. Olaya gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya tek başına bayağı zor oluyor Sametçim.
Çok güzel şeyler olacak ya. Abi
Ancak seninle birlikte olaya gireceğiz.
ekip çalışması her şeyi güzelleştirir abi. Ekip çalışması her şeyi güzelleştirir.
Kesinlikle kardeşim. Aynen öyle. Şimdi Samet ben şöyle bir cam yerleştireceğim buraya ama şöyle yapalım. Abi yönünü ayarlayacağım ama camı da pek seçemiyoruz. Dur bakalım şimdi. Dur lan içeriden koyayım ben. Gerçi buna biz çerçeve falan da koyabiliyorduk değil mi ya?
Galiba vardı abi, ben ilk crafting table'da gördüm onu.
Evet çerçeve falan yapabiliyoruz. Herhalde şu testereyle yapıyorduk ya. Dur bakayım ya.
Abi şu ağaçların köklerini kazmamıza gerek var mı? Görüntü kirliliği gibi duruyor da.
Abi kazabiliriz ya onları. Sıkıntı yok.
Dur bakayım, belki kazmayla daha hızlı hallediliyordur.
Abi buradan merdiven yapıyoruz. Banister neymiş ya? Bu ne abi? Evet. Sametçiğim demir objeler de yapacağız. Chest yaparız. Yataklarımız var. <laughs> Gayet güzel.
O abi camı sen bayağı geniş tutmuşsun ya. Cam güzel olacak buraya. Ben
Abi biraz havadar olsun. Gözünü seveyim.
abi sanki bir sıra daha alttan alsan daha güzel olmaz mı? Sence?
Hop bir dakika lan ne iş? Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Oğlum.
Abi cam içine geçti galiba.
Yok abi cam değil de ulan açlık mı vuruyor bizi?
Açlık var mı ki oyunda?
Gözünü seveyim. Bir dakika şöyle bir bakalım.
Karpuz atayım mı?
Abi gönder bakayım.
At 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 al abi. Al abi bende de
Allah aşkına karpuz bende de vardı ama bunları yiyebiliyor muyuz ya? Yok lan. Hop bir dakika.
sağ tık yiyorsun abi.
Sağ tık mı?
Hı hı. Sağ tıka basılı tutarak. Abi ben kırmızı yeşil renk körüyüm de barlara baksana bir, orada yeşilleşme falan var mı?
Evet şöyle bir yiyelim. Abi sağdaki kırmızı olmuş da nasıl biz bunu? Bir dakika önce envanterimize mi alıyoruz bunu?
Önce 3 4 5'e falan alıyorsun abi.
Abi oyuna açlık falan gelmiş lan.
Sonra aynen aynen gelmiş galiba.
Arkadaşlar çok güzel olmuş ya. Hayatta kalma modunda oynuyoruz bu arada. Şunu da ya abi. Evet benim oynadığım zaman yoktu. Sametciğim. Bunu da öğrenmiş olduk.
Abi aynen.
Güzel oldu bak.
Abi bak ben camı şöyle tuttum.
Harika.
Haberin olsun.
Tamam.
Bence böyle daha geniş olur ya.
Oyun güzel olmuş arkadaşlar ya. Evet. Gayet güzel bir seriye başladık bakalım abi Samet'le birlikte. Şimdi Sametciğim ben şu çerçeveyi bulamadım ya. Hangisinde? Şöyle bir bakalım.
Ben de şey yapıyorum abi şu an. Çatının son rötuşları. Gerçi son rötuşları değil.
Tamam.
Çatının son şeyi.
Abi furnace falan yapacağız. Şöyle bir bakalım. Burada mı yapıyoruz abi?
Abi hayırlı olsun.
Ha evet.
An itibariyle çatımız bitti.
Bitti mi abi?
Bitti abi çatımız. <clears throat> Abi
Harikasın kardeşim. Şimdi şöyle bir craftlayalım şunu.
bir de buranın aynı şekilde karşısına da bir cam açalım mı? Aynı ebatlarda.
Ne gibi abi? Nasıl mesela? Aynen aynen.
Burası cam ya abi.
Karşı tarafa mı? Tamam aç abi sen onu.
Ha bir de buranın dimdik karşısı.
Aç abi. Ben şunu bir şekillendireceğim. Şöyle yapalım abicim. Tamam mı? Gerçi biz burayla uğraşıyoruz ama çok fazla uğraşmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü asıl olayımız tabii ki neyde olacak?
Şatoda.
Şato'da olacak arkadaşlar. Yalnız bu açlık olayının gelmesi güzel olmuş ya. Bak sevdim bunu. Evet şimdi buraya bir tane şey yapacağız ama Sametçim bak görüyorsun çerçevemiz bu kadar.
Efendim abi.
Ona göre aç abi. Yani yanları kapatmak zorunda kalabiliriz.
Abi bak bir çerçeve buraya koy, bir çerçeve şuraya koy. O geri kalan kısmı da kapatalım.
Aynen olabilir abi. Gayet güzel olur. Şimdi ben şuraya bir cam ekleyeyim bakayım nasıl görünecek çerçeveye.
Ha bak abi bir de şuraya ayırıyorum çerçeve için.
Aynen. Abi gelsene gözünü seveyim ya.
O zaman ben şu yukarı tarafı boşa patlattım. Neyse. Allah'tan ham maddem var yanımda.
Aynen aynen sıkıntı yok. Minecraft gibi değil abi alamıyorsun geri.
Hakikaten abi ya o biraz kötü biraz da iyi aslında. Gerçekçi yani parçaladıktan sonra duvarı geri almam mümkün mü?
Aynen abi.
Şimdi abicim camı ekledim ben buraya. Şuraya bir tane daha şey yapacağım. Yalnız abi lumberjack yapmamız lazım bizim ya.
Aa güzel oldu abi.
Aynen güzel oldu değil mi?
10 numara oldu ya.
Evet şimdi. Şöyle bir bakalım abi.
Abi benim bilgisayar galiba semaya yükseliyor.
<laughs> Ciddi misin?
Ufak ufak öyle bir ses geliyor ki sanki biri makine tutuyor gibi.
<laughs> Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir olaya girelim hemen tekrardan.
Cam çerçeve güzel oldu abi. Ben nasıl yapılacağını bilmediğim için şu an ellemiyorum ama. Bir saniye
Çok basit ya. Basit basit sıkıntı yok. Şimdi.
ben de kapı yapımına bakayım.
Evet şimdi şurayı bir ortalayalım kardeşim. Çok güzel. Evet buraları güzel açmışsın Sametçim. Güzel olmuş. Harika.
Sağ olasın. Aa sen yerleştirdin mi abi camları?
Abi camları da koyacağım şimdi. Şöyle yapalım. Abi şuraya yalnız bana vurma abi. Can gidiyor. <laughs> PvP açık.
Aman abi. Aman.
Abi penceremizi koyacağız. Aslında aynen şurayı bir geri alalım ya. Burası tam ortalanmadı. Evet. Sametçim pencerelerimiz nasıl abi?
10 numara abi, ben birkaç delik daha açtım ama fazla galiba bunlar ya.
Yok yok fazla değil ya. Biraz havadar olsun kardeşim.
Ahan da abi camlar ellerinden öper. Ben bu arada şuraya torçumuzu atayım mı abi?
Tamam. At abi sen bir torç at. Bu arada hava karardı değil mi ya?
Karardı karardı. Nereye atayım abi torçu?
Aynen ver gaz abi. Abi torçu koy şimdilik ortaya alırız onu bir yere.
Tamam abi koydum şimdilik.
Tamam çok güzel. Nasıl oldu abi?
Abi ev çok güzel duruyor yalnız ya. Gerçekten çok güzel duruyor.
Evet buraya da bir tane kapı koyarız abicim.
Tamam kapıyı ben almaya çalışayım da kapı nerede oluyor abi?
Gayet güzel olur. Abicim kapı nerede oluyor? Hemen buradan şey yapabiliyorsun. Şimdi abicim window diyor. Ladders.
Tables.
Doors abi doors.
Ha tabii.
Metalden de yapabiliyoruz gerçi ama sen yapıyor musun onu?
Ben yaptım abi kapıyı.
Tamam koy abi kapıyı buraya.
Abi kapı gözükmüyor. Ha gözüktü. De kapı emanetlik gibi duruyor, baştan söyleyeyim abi.
Abi sen bir koy bakalım nasıl olacak.
Dur bakayım şöyle yapsak. Abi
Kapının yönünü ok tuşlarıyla ayarlayabiliyorsun.
tamam abi şöyle. İnşallah açılır.
Abi açılıyor, sıkıntı yok.
Abi açılıyor da nasıl bir kapı bu ya?
Abi güzel oldu işte.
Bu neyin kapısı ya?
<laughs> Bu neyin kafası ya?
<laughs> Bu neyin kapısı?
Kafası. <laughs> Evet.
Abi şuranın camı var mı?
Abi bir dakika lan biz burayı yanlış renkte yapmışız. Neyse sıkıntı yok ya. Neresi abi? Nerenin camı var mı? Her yerin camı var.
Şuranın abi. Şuranın camı yok gibi ya.
Ciddi misin abi? Buraya biz cam koymadık mı ya? Bir dakika dur bakalım ya.
Camı yok bunun. Bu arada abi şey ya bunları ben yaptığım için renkleri farklı olmuş da olsun. Yine de idare eder gibi.
Tamam, sıkıntı yok abi. Farklı renkte olsun ya o da. Ne olacak abi?
Bir de şey abi chest ayarlayalım. Chest'in içine de materyallerimizi koyarız.
Aynen camı yerleştirelim. Lan camı görmek de harbi sıkıntı ha. Evet.
Abi senin o sağlam gözler göremiyorsa benim bozuk gözler nasıl görsün?
Abi şimdi şöyle bir olaya girelim. Sametciğim, çalışma odamız tamamdır. Şimdi biz ne yapalım abi?
Abi
Sen buraya bir yere birkaç tane torç koy ya. Aydınlansın abi.
tamam abi gideyim bir torç yapayım o zaman.
Sen torçu yap abi. Biraz aydınlatalım buralara. Evet arkadaşlar, çalışma odamız burası olacak.
Da
Burada çalışacağız.
abi
Görmüş olduğunuz gibi workbenchlerimiz içeride duruyor. Hazır mı abi?
ufak bir ufak bir sıkıntımız var. Ham maddem yok.
Nedir abi? Abi odun mu yok?
Gidelim ağaç keselim abi.
Aynen. Biraz ağaç keselim kardeşim.
Odundan bol bir şey yok.
Gerçi biz burayı biraz lootlamıştık ama olaya gireceğiz.
Abi biraz değil baya baya yarısını kesmişiz ya.
<laughs> Aynen abi. Şimdi yapıştır kardeşim.
Abi acıkma olayı geldiyse eğer şu inekleri lootlama falan da gelseydi keşke ya. Biftek miftek yerdik ne bileyim.
Abi onlar da ilerleyen dönemlerde gelecektir. Benim ilk oynadığım dönemlerde gerçekten oyun biraz sıkıntıydı. Bayağı bir sıkıntıydı. Oynanacak gibi değildi. O yüzden tek serime ara vermiştim. Ancak biraz daha oynanacak düzeye gelmiş. Arkadaşlar da zaten sürekli soruyorlardı abi Rising World serisi bitti mi diye. Bu şekilde arkadaşlar multiplayer olarak devam edeceğiz Samet'le birlikte. Olaya gireceğiz değil mi Samet?
Aynen abi bak çalışma odasını yaptık şimdi. İlerleyen zamanlarda da şatodur, tarladır.
Evet.
Açlık geldiyse abi tarla falan da yaparız yani. İlla ki tarla da gelmiştir diye tahmin ediyorum ben.
Abi gelmişse ne gelmişse hepsini yaparız ya. Sıkıntı yok. Şimdi ben şöyle biraz torç yapayım abi. Aç abi kapıyı.
Ben elimden geldiğince odun fazla odun depoluyorum abi.
Tamam kardeşim. Abi buradan yapmıyoruz ya. Şuradan mı yapıyoruz ya? Stick diyor. Stick yapmamız lazım değil mi öncelikle torç için?
Aynen abi. Lumber stick. 6 tane stick'ten o atılabilen torç yapılıyordu. Abi, abi bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam şöyle yapalım.
İlk X-ray cihazını icat etmiş olabilirim. Şu an benim ekranda havada duruyorsun. Kapı mapı yok.
Ciddi misin? <laughs>
Vallahi bak X-ray cihazını icat ettim galiba.
Olabilir abi. Şimdi
Bak biraz yaklaşınca gözüktü ev.
sen şeyi nereden yapıyordun ya Samet?
Şey normal crafting table'dan abi.
Torcu.
Lighting kısmından. Şundan.
Ha, aynen aynen gördüm tamam.
Light kısmında şey abi garden torch.
Garden Torch mu? Bunları biz elimize alabiliyoruz gerçi de.
Normal torchları eline alabiliyorsun abi. Garden torch'u atıyorsun.
Sen hangisi? Şuradan mı yapıyorsun?
Abi ben çatıya çıktım.
Ciddi mi?
Abi baga gel.
Abi çatıya ışınlandım. Şu an çatıdayım.
Ciddi misin? Abi taklaya geleceğiz desene. Şimdi neredesin?
Abi
Çatıdasın değil mi?
abi bir saniye. Yere delik açtım.
<laughs> Abi gözünü seveyim ya.
Bak. Nasıl çıktım ben o çatıya bilemiyorum ki.
Abi ara sıra taklaya gelebiliyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi.
Dur aşağı atlayayım da şey abi aşağıda inemiyorum. Aa abi abi torçun üzerinde kaldım abi.
Oh be. Ulan biraz şöyle aydınlansın ya.
Şu torçu altımdan alır mısın sana zahmet?
Ciddi misin? Dur bakayım. Lan dur sana vuruyor.
Abi beni al. <laughs> Ef.
<laughs> Oğlum sana geliyor.
Abi abi dur gözünü seveyim ya.
Ben ne yapayım? Ben torça vuruyorum. Kardeşim.
Abi.
Abi sen de bir yerli büyüsü yapalım mı Samet?
Abi çatıya çıktım daha ne büyüsü Allah aşkına.
<laughs> Uga mera, uga mera, uga mera. Abi evimiz şöyle şekil olsun. Dört bir tarafına. Gerçi buraya da pencere açabiliriz ya ilerleyen bölümlerde. Diğer tarafa. Gerçi buraya çok fazla uğraşmayacağız arkadaşlar.
Oo çok güzel yapmışsın abi torçu ya.
Bizim asıl olayımız şato olacak. Yani büyük bir ev yapacağız. İşte oturma grupları olacak. Yani bayağı bir olaya gireceğiz. Balkonu falan, zartı zurtu bayağı bir şey olacak. Şimdi Sametciğim sen bir tane chest yap abi buraya bir yere.
Tamam abi yapayım hemen. Şuradan yapılıyordu galiba chest. Aynen öyle.
Aynen sen chest yap abi.
16 tane lumber gerekiyormuş. Hemen şimdi önce bir envanterimden lumber yapayım.
Hatta şöyle ben tuvaleti falan da yapayım şuraya. <laughs>
Helal lazım abi şart ya. Olmazsa olmaz.
Kesinlikle. Şimdi abicim glass plane. Evet şöyle bakacağım. Yatak yapalım ya iki tane.
Abi ben iki tane chest yaptım. Şuralara yerleştiriyorum. Şöyle çevireyim yönünü.
Tamam ben de iki tane yatak yaptım.
Abi chestlere şeyleri koyarız işte ya. Bir tarafa yiyecekleri koyarız. Bir tarafa materyalleri koyarız. Abi ben yine çatıya çıktım ya.
Abi ranza yapabiliyor muyuz ya buraya? Lan seni ben şöyle köşeye alayım.
Abi ben yine çatıya çıktım. Abi bakar mısın bir?
Ciddi misin?
Hiç kapıdan çıkmadan yanına geldim bak. Arkandayım. Camın dışında.
O <laughs> abi hayalet gibi geziniyorsun. Yumurta kafa.
<laughs> Ya abi bak inanamıyorum ya. Şunun üstüne çık abi bak çıktı. Çıkamıyorum şu anda. Çıkıp iki sıçra direkt çatıdasın ya.
Aynen abi. Şimdi şöyle bir atalım abi şunları. Bunları direkt şeyden atamıyor muyuz ya?
Abi ben yine çatıdayım.
Ciddi misin?
<laughs> Baksana abi bir çatıya.
Ya evden çatıya uçuyorsun kardeşim. Şöyle bir
Abi diyorlar yani kapıdan kovsalar bacadan giriyorsun diye. Valla sürekli bacadayım.
aynen ya.
Şimdi abicim burayı yaptık Sametciğim. Şimdi abicim çalışalım biz. Sen şeyleri yaptın. Tamam, çok güzel. Ben yatakları koydum abi. Şimdi bizim burayla işimiz bitti değil mi Samet? Yani şu an itibariyle bitti.
Aynen abi. Şu an itibariyle.
Aslında şey falan yapalım ya. Furnace falan yapalım dışarıya. Gel bakalım.
Bir saniye abi, ben şu üstümdeki başımdaki materyalleri bir bırakayım. Birazcık yer açılsın bana.
Aynen. Abi furnace yapmak için aa bir dakika, taş lazım.
Taşı alırız abi, kazmamız var.
Kazmamız var abi, taş alalım.
De şey yanında garden torch var mı abi?
Abi garden torch var mı bir bakayım. Bir tane var ya.
Atmamız
Birkaç tane sen yapsana.
atmamız gerekebilir çünkü.
Aynen, bir yola çıkalım bakalım abi. Şu karşıdan biraz şey alalım. Gerçi ilerleyen bölümlerde arkadaşlar maden şekli de yapacağız. Yani madeni de ineceğiz. Bakalım abi. Başımıza ne gibi takla durumlar gelecek hep beraber göreceğiz. Sen yaptın mı?
Abi bir tane şey 8 tane var bende.
Tamam abi, gel bakalım.
8 tane nereden geliyor ya?
Şöyle bir ilerleyelim.
Senin chest'ten aldım galiba ben bu 8 taneyi.
Olabilir abi.
Abi taş aramayalım ya. Direkt topraktan oyalım, taş geliyor zaten.
Evet, ben şurayı kazacağım ya. Böyle mağara gibi kazalım da abi. Şekil olsun biraz.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle yer kabuğunu deliriz ha.
Aynen.
Birbirimizi kazmayalım da.
Evet, şunları bir alalım. Aynen. Şöyle bir içeri girelim bakalım abi.
Ben kazara birbirimizi deleceğiz diye çekiniyorum, biliyor musun abi?
Aynen abi. Arkadaşlar bu arada biraz hani bu ev için uğraşıyorduk. Samet beni taklaya getirdi. <laughs> Öldürdü, öldürdü abi adam beni ya.
<laughs> Abi kazara oldu ya. Abi kazara oldu.
Abi taşımız var mı? Yok lan, hep buradan şey çıkıyor abi. Bizim şey aşağıları kazmamız lazım. Bir dakika.
Bir garden torch atayım mı ortaya şuraya?
Abi buraya bir tane gönder gitsin. Aynen, çalışalım abi şurada biraz. Şimdi bizim taş bulmamız lazım. Abi aşağılara doğru gitsek nasıl olur?
Olur abi.
Yalnız dikkatli kaz abi. Tamam mı? Ondan sonra çıkamayabiliriz ha.
Biz her türlü çıkarız abi ya.
Çıkar mıyız diyorsun? Dur bakayım lan, taş mı burası?
Abi biz çoktan taş almışızdır ya şu zamana kadar. Aa, 7 tane taş almışız sadece.
Abi iki tane taş almışız.
Aa.
Abi burası zaten toprak, o yüzden ya biraz böyle biraz şeydi burası.
Abi
Sen söyle. Tümsekti ya. Ulan dedim taş vardır burada.
Hı?
Taş yok abi. Neyse aşağılara doğru biraz inelim bakalım. Hatta şöyle item'dan bakayım. Oo, 16 tane taşım var. Güzel. Biraz daha kaz abi. Yalnız abi kontrollü kazalım. Gözünü seveyim.
İp sarkıtırsın abi. Halat malat atarsın bana oradan.
Aynen abi. <laughs> Evet, çıkabiliyor muyuz buradan? Aynen çıkabiliyoruz. Tamam, güzel. Sende kaç tane var Samet?
Abi hemen bakayım envanterden. 31 tane.
Abi tamam, güzel. Yeterli bizim için. Furnace yapmamız için.
Çıkabiliyor muyuz oradan?
Furnace için galiba yeterli abi. Buradan çıkabiliriz. Şöyle çıkalım.
Abi bir saniye, aman diyeyim. Aman diyeyim, az daha sana vuruyordum.
Gel. <laughs> Gel abi gel. Çıkabiliyoruz.
Abi ben evi göremiyorum yalnız.
Işık yanıyor abi. Sende çanklar düşük mü?
Ha ben de bayağı düşük abi çank. Benim bilgisayar şey ya. Biliyorsun.
Taklacı mı?
Takliyeci aynen abi.
<laughs> Aynen.
Tanzanyacı.
Şöyle bir geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan abi aslında biz şey yapalım ya.
Ben uyuyorum, Allah rahatlık versin.
Biraz construction, bir dakika. Glass plane.
Taş atayım mı abi sana? Lazım mı taş?
Abi sen at da biz nereden yapacaktık? Bir dakika ya. Ulan şuradan yapıyorduk, doğru ya. Tools. Tamam, bunları yapabiliyoruz. Aynen. Furnace. Furnace nerede kardeş?
Crafting şeyde değil. Abi ben buldum furnace'ı. 128 taş istiyor yalnız.
Neredeydi ya?
Şuradakine tıklayacaksın abi. Burada
Yok, az önce ben de görmüştüm de şimdi yerini unuttum ya.
crafting istasyonun orada. Crafting istasyonu ne ya Allah'ım. 138 taş diyor abi.
Ha aynen gördüm abi. 138.
Bizde daha...
Abi o zaman biz onu bir sonraki bölüm yapalım. Ne diyorsun?
Aynen abi aynen. Bu bölümlük bu kadar yeter. Evi yaptık, camları dizdik, aydınlatmayı yaptık.
Aynen. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu noktalayalım burada. Güzel bir şekilde çalışma odamızı yaptık. Yeterli bir beğeni gelirse Samet'le birlikte bu seriye devam edeceğiz. Gerçi buraya çok fazla özenmedik. Sonraki bölümler şato olayına gelecek değil mi Samet'ciğim?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.